ਤੁਰਿਆ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇਰੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਬੰਦੂਕ ਵੇ, ਤੁਰਿਆ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇਰੇ।
Selamünaleyküm beyler. Anka 45 Motovlog'dan herkese merhaba. Bugün kalktım. İzinliyim bugün yine. Bildiğiniz üzere spora gidiyorum. Kahvaltımı yaptım. Dinlendim. Şu an saat 12. Spora gidiyorum. Hava gayet güzel, sıcak. Kısa kollu var içimde. Bu Proel'in 4 mevsimlik montu var. O biraz şey yapıyor arkadaşlar. Terletiyor. Teri de atmıyor. Ter üstünde kaldığı için hasta yapıyor. Ve malum motordayız. Rüzgar vurdu mu buz gibi oluyor. Şöyle yazlık body armor var, full koruma. Bu daha güzel arkadaşlar. Bunun arkasında sırt koruması, omurga komple aşağı doğru iniyor. Bayağı bir korumalıklı, güzel. Yalnız bu eldivenler yakışmadı. Şimdi çantada var. Yazlık eldiven de var çantada. Duruma göre değiştiririm dedim. Şimdi spordan çıktığımda değiştiririm artık. Yazlık eldivene takarım. Sezonu açmış olduk yani. Bir diğer konu, videomda paylaşmıştım sizlerle. Bilgilendirmiştim. İşte Eken H9 kameram vardı benim. Ona harici mikrofon yapımı. Sağda solda çok araştırdım, baktım. Bu Akhisar'da yapan, uğraşan yok. İşte dediğim gibi aylak zamanıma gelmesi falan filan lazım diye söylemler duyunca elektronikçilerden. Ben de videolar, YouTube'da falan videolar vardı. Onları izleye izleye baktım, yapabilirim dedim. Ve kendi mikrofonumu yaptım. Aldım AliExpress'ten bir yaka mikrofonu arkadaşlar. Ucuzundan. Taktım, hallettim. Şu an bütün vloglarımı bunlarla çekiyorum. Sesi de güzel. İdare eder yani.
Arkadaşlar da işte ya bana yapar mısın rica üzerine bana yapar mısın dediler. Ben de birkaç arkadaşa yaptım. Arkadaşlar bundan sonra hiçbir arkadaşa yapmama kararı aldım mikrofonu. Çünkü insanlar emek bilmiyorlar arkadaşlar. Emeğe saygı duymuyorlar. Yani sözüm meclisten dışarı. Bundan sonraki arkadaşlar olursa birkaç arkadaş da bana yapar mısın falan dedi ama arkadaşlar buradan duyuruyorum, kimseye mikrofon yapmak istemiyorum artık. Hani beni yanlış anlamayın. Bana gard da almayın. Yani kimseye artık mikrofon yapmak istemiyorum. Parayla bu işi yapmıyorum arkadaşlar. Birkaç arkadaşa yaptım daha söyledim de. Parayla bu işi yapmıyorum. Ben sadece rica üzerine yapıyorum. Yapıyordum. Kendi bildiğimce. Ki oluyordu da, güzel oluyordu. Ama artık yapmak istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum artık. Eyvallah kardeşim. Yollara bak. Bunu da buradan belirtmek istedim. Lütfen dediğim gibi bana da gard almayın. O diğer 2-3 arkadaş da istiyordu kamerama mikrofon yapar mısın? İşte abi burada çok pahalı istiyorlar falan diye. Yok abi. Yani kusura bakmayın. Eyvallah. Başım üstünde yeriniz var. Hepinizin. Bu konuyu da böyle kapatalım. Arkadaşlar şu an Akhisar'ın birisi mi ona korna çalıyor? Ha, şu. Akhisar'ın belediyesinin yeni belediye var arkadaşlar burası. Böyle arkadaşlar. Böyle bilgilendirme videosu oldu. Allah razı olsun arkadaşlar hepinizden. <laughs> İşte bu 2-3 ay öncesine 2-3 ay öncesinde bir 4-5 aboneydim. 3 ayın sonunda şu an 96 abone, video atmamama rağmen, hani çok vlog çekemiyorum ben. Ona rağmen 94 abone olmuşum. Allah hepinizden razı olsun.
İşte elimden geldiğince artık vlog çekmeye çalışacağım. Güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar. İşte Akhisar'da böyle birisi vlog çekmesi çok güzel bir şey falan diye. Yani arkadaşlar ben bu vlog çekmeye nasıl başladım? Halil arkadaşımız vardı. Geçtim ya. Halil arkadaşımız vardı işte. Ne yapıyorsun sen abi ya? Kaldırdın bizi buralarda. Tokaç Motovlog diye. Onun sayesinde işte izliyordum. Ondan <laughs> bilgiler aldım. Onlarla birlikte çekmeye başladım. Benim amacım işte abone kasayım, onu yapayım, bunu yapayım değil. Sadece bana ileride anı kalsın diye. Gerçi herkes bir takım öyle yapıyor da ben sadece kendimi belirtmek istedim. Öyle bir şeye atıldık yani. Zevkli oluyor arkadaşlar. Benim hiçbir kahve alışkanlığım yok. İşte sigaradır, içkidir falan hiçbir alışkanlıklarım yok. Oraya buraya gitme şeyim yok. İşten eve, evden spora, tekrar <laughs> eve. Yani hayatım böyle arkadaşlar. Hem renk atıyorum hayatıma, böyle güzel oluyor, uğraşıyorum. Hem de çevre ediniyorum. Güzel dostlarım oldu. Bu vlog çekmeye başladığımda geç abi sen, geç. Vlog çekmeye başladığımda çok güzel dostlarla kazandım. Halil olsun, Fırat olsun, Bedir olsun, Fatih olsun. Bunlar gerçekten çok kaliteli insanlar. Kısa sürede tanıdım ama nereden baksam bir 5-10 senelik bir arkadaşlık, dostluk var gibi muhabbetimiz koyu yani. Allah hepsinden razı olsun. Yani böyle şeyler güzel arkadaşlar. Çevre edinmek, muhabbet etmek güzel. Bu konuyu da böyle kapatalım. Zaten spor salonuna geldim arkadaşlar, hemen köşede. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Abone olursanız sevinirim. Hem kaynaşmış oluruz. Ama burası kapalı. Tanışmış, kaynaşmış oluruz arkadaşlar. O zaman şu ileriden gidelim arkadaşlar. Buradan mı gitsek? Hayır, buradan gidelim. Gidebiliriz buradan ya, aynen. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere.